Anne bir şey söyle ne olur.
Bunca zaman bana yalan söyledin Aslı. Hem de üzüleceğimi bile bile yalan söyledin. Hayatımda ilk defa yüzüme eğdirdin. Ya o insanlar bize evini açtı. Sana burs verdiler. Güvenlerinin karşılığı bu muydu Aslı? Ya Selda Hanım'la Nihat Bey duysalar ben onların yüzüne nasıl bakarım? Yoksa biliyorlar mı?
Eve gider gitmez ikisini de kovacağım. Yazıklar olsun, yazıklar olsun ama dedim ben sana Nihat. Gittin bir de burs verdin, koydun ikisini aynı okula.
Selda, lütfen.
Ama o Emel de az değilmiş ha.
Emel Hanım'la ne alakası var Allah aşkına?
Ama sanki bilmiyor kızının kimle ne yaptığını.
Tamam, haklısın, haklısın ama yani Burak'ta da kabahat var, öyle değil mi? Yani tamam kız biraz yakınlaşmış olabilir ama bizimki uzak durabilirdi. Yani Selda lütfen artık yeterince stres oldu. Konuşmayalım. Ben döndüğümde Emel Hanım'la konuşacağım ve onlara bir yer kiralayacağım. Çıkacak gidecekler.
Ay iyi artık bir de yardım mı edeceğiz?
Yani sokakta mı bırakalım onları? Bir iş, bir ev falan ayarlayayım ki sen de kurtul. Ayrıca Burak'la da konuşacağım. Tamam.
Nihat o kızla beraber olamaz, olmamalı. Buna engel olacağız.
Tamam Selda. Engel olacağız. Tamam, anladım. Engel olacağız.
Bu yüzden bana söylüyorsun değil mi? Onlardan duymayayım diye.
Emel, Emel sakin ol.
Nasıl sakin olayım Şükran? Olanlara baksana. Yoksa senin de ama haberin vardı.
Emel, ben de çok yakın bir zamanda öğrendim.
Neden bana söylemedin Şükran? Söylemeye çalıştın.
Evet, evet ama tepkinden çekindik.
Hadi beni düşünmedin. Sana kefil olan Şükran teyzeni de mi düşünmedin Aslı? Ya bizim yüzümüzden işinden kovulursa? İnsanların güvenlerini boşa çıkardık. Yazıklar olsun sana! Burada artık duramayız.
Emel Hanım, kızınızın neler yaptığını öğrendiniz sanırım. Gerçekten çok zeki kızınız varmış. Yani oğlumun aklını çelmeyi başarmış.
Selda Hanım lütfen. Sözlerinize dikkat edin. Benim kızım öyle bir şey yapmaz.
Selda, Emel Hanım'ın bu olaydan hiçbir haberi yok. Çok belli.
Evet, ben de az önce öğrendim. Çok özür diliyorum sizden. Hemen toparlanıp gidiyoruz.
Gerek yok Emel Hanım. Yeni bir yer bulana kadar burada kalabilirsiniz.
Nihat, ben bu para avcısı insanların bir dakika bile evimde durmalarını istemiyorum.
Anne, sözlerine dikkat et.
Burak, annene karşı biraz saygılı olur musun lütfen?
O da Aslı'ya karşı saygılı olsun baba. Onu tanımıyorsun bile. Bu şekilde konuşmana izin veremem. Ben Aslı'yı seviyorum. Bugüne kadar da onun peşinden koşan hep bendim. Onun hiçbir suçu yok. En başından beri zaten bu ilişkinin yanlış olduğunu söyleyen de oydu. Onu ikna eden benim.
Burak sen şu anda kendinde değilsin oğlum. Ne söylediğini bilmiyorsun.
Ben ne söylediğimi gayet iyi biliyorum anne. Bu şekilde olmasını ben de istemezdim. Ama Çağla'nın bu iğrenç oyunlarının ardı arkası kesilmediği için ben buna mecbur kaldım. Anladınız mı?
Çağla gibi hanımefendi bir kızdan söz ediyoruz. Çağla ve iğrenç oyunlara <laughs> kim inanır buna?
Evet. Aslı bunlara bile tahammül etti. Sırf beni sevdiği için. O birinci olduğu, ödülünü sırf size kendini iyi göstermek için vakfa bağışladığı tasarım Aslı'ya aitti. Sırf onu üzmek için kendininmiş gibi gösterdi. Elçin Hanım da bunu biliyor. Hatta o parayı Aslı'ya vermek istedi. Fakat Aslı bunu kabul bile etmek istemedi.
Her ne olursa olsun ben bu ilişkiye onay vermeyeceğim. Ve hemen bu dakikada gidiyorlar bu evden. Hemen.
Anne, sen ne yaptığını zannediyorsun? Bu evden hiçbir yere gitmeyecekler. Sen böyle yaparak benim Aslı'yı terk edeceğimi düşünüyorsun.
Nasıl yani sen bu kızla görüşmeye devam mı edeceksin Burak? Böyle mi?
Selda Hanım, Burak Aslı'yı görmek istese de ben buna artık izin vermeyeceğim. Siz bizi ne sanıyorsunuz bilmiyorum. Ama haddinizi aştınız. Biz derhal gidiyoruz. Yürü.
Selda çok ayıp oldu. Böyle olmamalıydı.
Burak, bak bu kızla güldünüz, eğlendiniz. Artık tamam, daha fazla uzatma.
Ben Aslı'ya aşığım anne. Anladın mı? Aşığım. Bunu kabullensen iyi olur.
Anne. Sana bunları yaşattığım için çok özür dilerim. Ne olur beni affet.